Evet, şimdi arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey burada yetmiş tane tabağım olduğu. Şimdi bakın bunu yapmak için bir tane tabak kullanıyorum. Bunu yapmak için iki tane, bunu yapmak için üç tane, bunu yapmak için de dört tane tabak kullanıyorum. Şimdi her birinden en az bir tane yapacağım için şundan bir tane yaparsam iki tabak kullandım. Şundan bir tane yaparsam üç tabak kullandım. Şundan bir tane yaparsam dört tabak kullandım. Ve arkadaşlar e, en çok kaç kule yapılabilir diye sorduğu için şu iki katlı kuleden olabildiği kadar çok yapmaya çalışacağım. E bu durumda da arkadaşlar acaba bundan kaç tane yaparsam, her biri içinde bir bardak kullanırsam, toplamda bir tabak kullanırsam toplamda yetmiş tane tabak kullanırım diye sordum. Burası arkadaşlar yedi dokuz yaptı. dokuzu karşıya aldığımda x'in değerine geldi? altmış bir geldi. Şimdi arkadaşlar burada kaç tane yapmış oldum bu durumda? altmış bir tane yapmış oldum. Şu kısımda da her birinden birer tane yaptığım için üç tane kule oluşturdum ve toplamda arkadaşlar altmış dört tane kule yaptığım için doğru yanıt D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi yüz yirmi bir çay bardağı ile aşağıdaki gibi bir örüntü oluşturulacaktır. Bu örüntüde kaç tane beş katlı kule bulunur diye sormakta. Şimdi arkadaşlar yüz yirmi bir tane çay bardağı kullanıyorum. Bardak sayısına bakarsam iki tane, bardak sayısına bakarsam üç tane, bardak sayısı dört tane, bardak sayısı beş tane. Şimdi bu durumda arkadaşlar bakın şu grupta, şu grupta toplamda kullandığım bardak sayısının ne olduğunu gördüm? on dört olduğunu gördüm. Demek ki her bir grupta on dört tane bardak kullanacağım. Bu durumda arkadaşlar acaba kaç tane bardak kullanayım ki burada arkadaşlar yüz, e, kaç tane grup yapayım ki burada kullandığım bardak sayısı yüz yirmi birden küçük olsun. Şimdi on dördün katı lazım bana. Eğer ki arkadaşlar ben burada x yerine yedi yazarsam, yani bu gruplardan yedi tane oluşturursam bu şekilde, bu durumda arkadaşlar ne yapar? yetmiş, yirmi sekiz, doksan sekiz yaptı. Olmadı. sekiz tane kullansam seksen, otuz iki ne yapar? Ee, yüz yirmi iki mi yapar? on dört ile sekizin çarpımı iki, üç elde sekiz, yüz on iki. yüz on iki yaptı. Demek ki arkadaşlar yedi grup değil de kaç grup yapmam lazım? sekiz grup yapmam lazım. Ve bu durumda da arkadaşlar burada yüz on iki tane bardağı ne yapmış oldum? Kullanmış oldum. Şimdi geriye elimde kaç tane bardak kaldı? Geriye elimde dokuz tane bardak kaldı. En son grubu şu şekilde oluşturacağım. iki, üç, dört diyeceğim. Tamam. Neyi soruyor size? Kaç tane beş katlı kule bulunur? Bakın son grupta beş katlı kule bulunmadığı için kaç grup vardı? sekiz grup vardı. O halde arkadaşlar her grupta bir tane, toplamda sekiz tane. Doğru yanıt C seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, şimdi Fatma ve Özlem otuz katlı bir binanın farklı katlarında çalışmaktadır. Öğlen yemeğinde çalışma katlarından farklı bir katta buluşarak yemek yemişlerdir. Yemek yenilen kat ikisine de kat numarası olarak eşit uzaklıktadır. Fatma ve Özlem'in çalıştığı katların kat numaraları toplamı otuzdan fazla ise iki arkadaşın yemek yediği kat aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sormakta. Şimdi diyelim ki arkadaşlar burada e, yemek yedikleri kat ne olsun? on beş olsun. Şimdi on beş. Şimdi Fatma ve Özlem'in e, burada arkadaşlar çalıştıkları katların bu kata olan uzaklığının aynı olması lazım. Yani Fatma burada çalışıyorsa, Özlem burada çalışıyorsa on beş tam ortada kalmalı. Şimdi şöyle düşünün. Örneğin Fatma burada arkadaşlar eğer ki on yedinci katta çalışıyorsa Özlem de bu durumda burada on üçüncü katta çalışmalı. Ve bu durumda bu ikisinin kat numarası toplamı otuzdan fazla yapmaz. İşte o yüzden buluştukları kat on beş olamayacaktır. Doğru yanıt A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi ne diyor bize? Fatma'nın çalıştığı katın numarası üç, Özlem'in çalıştığı kat numarası ile yemek yenilen katın numarası e, asal sayı ise Özlem'in kat numarası aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi Fatma'nın çalıştığı e, katın numarası üçmüş arkadaşlar. Tamam. Ne diyor bize? Özlem'in çalıştığı kat numarası ile yemek yenilen katın numarası asal sayı. Buna göre Özlem'in kat numarası hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar Fatma burada üçte çalışıyorsa seçenekleri deneyeceğim. Özlem burada arkadaşlar eğer ki yedide çalışıyorsa bu ikisinin tam ortasında beş var. Ve bu ikisi de asal olduğu için yedi olur. Tamam, Fatma üçte çalışıyor. Eğer ki arkadaşlar Özlem on birde çalışıyorsa bu ikisinin tam ortasında yedi var. Ve dikkat ederseniz arkadaşlar bu ikisi asal. Demek ki on birde oluyor. Fatma üçte çalışıyor. Özlem on üçte çalışıyor. Bu ikisinin toplamı on altı yapar. Tam ortada ne var? sekiz var. E bu durumda arkadaşlar bu ifade asal olmadığı için on üç olamayacaktır. Doğru yanıt C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi ne diyor bize? Diyor ki bir bahçede beş arkadaştan her biri en az bir ceviz toplamıştır. Aşağıdaki tabloda topladıkları cevizleri eşit paylaşmaları için her birinin arkadaşlarından alması gereken toplam ceviz sayısı artı ile arkadaşlarına vermesi gereken toplam ceviz sayısı eksi ile gösterilmektedir. Örneğin eşit paylaşım için Yusuf altı ceviz almalıdır. Tamam. Verilenlere göre arkadaşlar en çok ceviz toplayan kimdir? Tabii ki en çok ceviz toplayan en çok ceviz vermesi gerekendir. O halde doğru yanıt A seçeneği, C seçeneğidir. Evet, beş arkadaşın topladığı ceviz sayısı en az kaçtır diye sormakta. Bak şimdi Halil burada eşit paylaşım için diğer arkadaşlarından en az on beş tane ceviz almalı. Halil burada arkadaşlar bir tane ceviz topladıysa ki en az bir tane ceviz toplamış olma şartı var. Bu durumda arkadaşlar eşit paylaşım yapıldığında Halil'de en az on altı tane ceviz olur. Eşit paylaşım olduğu için her birinde on altı tane ceviz olacaktır en az.
Ve bu durumda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bunlar toplandığında toplanılan ceviz sayısı en az seksendir. Sorumun doğru yanıtı da D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, şimdi aşağıda yirmi yedi tane ahşap birim küp ile oluşturulmuş bir küp prizma verilmiştir. Bu prizmanın her bir yüzeyi boyanıp ardından birim küplere ayrılacaktır. Aşağı, verilenlere göre ahşap bloklardan kaç tanesinin üç yüzü boyalıdır diye sormakta. Şimdi üç yüzünün boyalı olduğu yer neresi bakın burası değil mi? üç tane yüz boyalı. Burada üç tane yüz boyalı. Burada üç tane. Burada üç tane. Tamam. Burası üç tane. Burası üç tane. Burada üç tane ve şuradaki arkada kalan da üç tane. Bu durumda arkadaşlar dört yukarıda dört aşağıda sekiz tanesinin üç yüzü de boyalıdır. Doğru yanıt C seçeneğidir. Evet, en çok kaç tanesinin bir yüzü boyalıdır diye sormakta. Yani bir yüzü boyalı olanlarla hiç yüzü boyalı olmayanları soruyor. Arkadaşlar bir yüzü boyalı olanlar şu ortada kalanlardır ki burada arkadaşlar bildiğiniz gibi küpün altı tane yüzeyi olduğu için altı tanesinde ne vardır? Bir yüz boyalıdır. Ve en, en içeride kalan bir tanesi arkadaşlar boyasızdır. Ve toplamda yedi tanesi bu durumda arkadaşlar en çok bir yüzü boyalı olur. Doğru yanıt E seçeneğidir.